Merhabalar arkadaşlar. Dördüncü kısımda kalmıştık. Hemen başlayalım. Dördüncü soruda, 16. soruda diyor ki arkadaşlar, buna göre firmanın karını maksimum yapan çıktı miktarı, yani Q1 miktarını bizden istiyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, bize böyle bir pi kar biliyorsunuz. Kar fonksiyonu vermiş. Buradan Q1'i bulabilmemiz için burada baktığımızda birden fazla bileşke durumu söz konusu. Birden fazla bileşke, yani Q1 ve Q2 bileşkesi var. Buradan önce hem Q1'e göre türev alacağız hem de Q2'ye göre türev alıp oradan Q1'i çekeceğiz. Yani burada iki tane denklem kuracağız arkadaşlar. Yani diyoruz ki, ben şöyle bir denklem arasında yazmıştım. Buradan ne yapacağız arkadaşlar? Q1'e göre türev alacağız. Şimdi 50 Q1'in türevi nedir? Q1'in önünde bulunan katsayısı olan 50 değeridir. Yani şunu önce Q1'e göre bir türev alacağız arkadaşlar. 50. Sonra buradaki Q1 gördüğümüz yerde buranın türevi ise üst ifadesini türev kuralı gereği başına çarpan olarak getiriyorum. 2 çarpı Q1. Yine türev kuralı gereği üzerine ne yapıyorum? Bir sayı eksiltiyorum. Bu durumda 2'den 1 çıkartırsam 1 olur. Bir sayıda birinci kuvveti kendisine vereceği için 1 yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Burada 2Q1 çarpı Q2. Neye göre alacağız arkadaşlar? Q1'e göre türev alacağız. O halde diyoruz ki Q1'e göre türev alacak isek, şöyle düşünün arkadaşlar. Daha öncesinden hani söylemiştik ya bir önceki kısımda. Şu Q1'e göre alacağımız için arkadaşlar 2 ve Q2'yi görmeyin. Q1'in hani katsayısı evet 2 ama şöyle ilk etapta sadece Q1'e göre türev alacak olursanız arkadaşlar 1. Sonra başındaki katsayım kaç? 2 ve Q2. Yani Q1'e göre kısmi türevini bu şekilde almış oluruz arkadaşlar. Bu durumda en basit yalın haliyle ifade etmek istedim. 2 çarpı 1 çarpı Q2'den 2Q2 olur. Başka? Q1'li bir ifadem var mı arkadaşlar? Yok. Zaten şurada sabit sayım var. Sabit sayımda türevi zaten sıfırdır. Ona ilgilenmiyorum. Şimdi türevini aldım. Sıfıra eşitleyeceğim. Şimdi arkadaşlar Q2'ye göre kısmi türevini alalım. Bunlarla bir işim yok. Şimdi buradaki bileşke pozisyonunda Q2'ye göre türev alacağım arkadaşlar. Bu sefer şöyle düşünün. Bu sefer bunun 2Q1'e kapattım. Tamam. Kaç oldu türevi? Burası 1. Ne kaldı? Başında 2 çarpı Q1 var. Bunları da çarparsam 2 çarpı Q1 çarpı 1'den ne olur? 2 Q1 olur değil mi? Peki Q2'ye göre aldım arkadaşlar. İşaretim eksi. Burada ise arkadaşlar üst ifadesini türev kuralı gereği başına çarpan olarak getiriyorum. 2 ile 2 çarptım 4 çarpı Q2. Üzerinde de eksi 1 türev kuralı gereği bir sayı çıkartırsam 2'den 1 çıkartırsam 1, 1 sayının birinci kuvveti kendisine vereceği için 1 yazmamıza gerek yok arkadaşlar. İşaretim artı. 60 Q karenin de Q2'nin türevi de Q2'nin katsayısı olan 60 değeridir.
Şimdi arkadaşlar Q1 ve Q2'ye göre ayrı ayrı kısmi türevlerini aldık. İki tane denklem oluşturduk. Bizden buradan ne isteniyor arkadaşlar? Bizden Q1'in değeri isteniyor. Peki Q1'i bulabilmek için değerli arkadaşlarım ne yapacağım? Q2'yi yok edeceğim. Peki Q2'yi yok edebilmem için burada birinci denklemde Q2'nin katsayısı artı 2 iken ikinci denklemde Q2'nin katsayısı eksi 4. Şimdi yok etme metotlarından iki tane kuralımız vardı değil mi arkadaşlar? Neydi bunlardan bir tanesi? Bir, yok edeceğimiz arkadaşın katsayısı ne olacaktır? Birbirine eşit olması lazım. Burası 2, burası 4. O zaman ne yapacağım? Burayı 2 ile genişleteceğim ki katsayısını eşitleyeyim. Yani 2 çarpı 2'den 4, burası da 4. İkinci yok etme metotlarından kuralı neydi arkadaşlar? Birincisi dedik ki katsayını eşitleyeceğiz. İkincisi ise bu sefer yok edeceğimiz arkadaşlar yani Q2'lerin işaretlerini ne yapmamız lazım? Birbirlerine zıt olması lazım. Burada işaretler zıt olduğu için bizim herhangi bir işarette oynama gibi bir şeyimiz yok. Yani otomatikman zaten verilmiş, tamam mı arkadaşlar? Peki. Şimdi buradan şu 2 ile bir genişletelim arkadaşlar burayı. 2 ile 50'yi çarptım 100. İşaretim eksi. 2 ile 2'yi çarptım 4Q1. İşaretim artı. 2 ile de 2Q2'yi çarptım 4Q2 eşittir 0. Şimdi geldim ikinci denkleme, herhangi bir işlem yapmadığım için buraya olduğu gibi yazıyorum arkadaşlar. Buradan bir toplam işlemi yapacak olur isek artı 4Q2 eksi 4Q2, artık bunların bir hükmü kalmadı. Bunlar gitti. Ne kaldı? Burada bir sabit sayım 100'üm var. Bir de burada artı 60 sabit sayım var. Topladım arkadaşlar 160. Burada ne var? Eksi 4Q1'im burada var. Artı 2Q birim de burada var. Topladım. Eksi 2Q1 eşittir 0. Buradan Q eksi 2Q birimi eşitliğin sağına eksi iken artı olarak gönderiyorum. Burada var 160. Q1'i de istediği için arkadaşlar Q1'i yalnız bırakabilmek adına katsayısı olan 2 sayısını eşitliğin her iki tarafına da 2'ye böldüğüm takdirde Q1'imin değerini buradan 80 olarak bulmuş olurum sevgili arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Adana olacaktır. Peki bizim bir isabet sorumuz da var arkadaşlar. Aynı şekilde bir fonksiyon verdik. Buna göre firmanın karını maksimum yapan Q1 miktarı nedir diye sorduk. Şimdi arkadaşlar onu da şöyle reklam arasında hemen yazmıştım. Hemen gelelim. Diyoruz ki arkadaşlar aynı mihvalde Q1 ve Q2'ye göre ayrı ayrı kısmi türevlerini alacağız arkadaşlar. Q1'e göre kısmi türevini. Şimdi 24 Q1'in türevi nedir? Q1'in katsayısı olan 24 değeridir değil mi? İşaretim eksi. Q1'e göre alıyorum arkadaşlar iki etapta, tamam. Üst ifadesini türev kuralı gereği başına çarpan olarak getiriyorum. 2 ile 2 çarptım 4 çarpı Q1. Buranın Q1'e göre türevi ise arkadaşlar Q1'imi kapattım. Ne kaldı geriye? 8 ve Q2 kaldı değil mi? Bir daha Q1'e göre türev alacağım için arkadaşlar bir daha bakınız. Q1'e göre alacağım için 8 ve Q2'yi kapattım. Ne var? Q2 var değil mi? Şimdi Q1 var. Q1'in katsayısı kaçtı? 1'di. O zaman 8 çarpı 1 çarpı Q2'den 8Q2 olacaktır arkadaşlar.
Başka Q1'i var mı? Yok. Sabit sayımızın zaten türevi sıfırdır. Bunu hemen aradan çıkartalım. Türevini aldım. Sıfıra eşitliyorum. Şimdi Q2'ye göre kısmi türevini alacağım. Bakıyorum bunlar işim yok. Buradaki bileşkede. Şimdi 8Q1 Q2'den Q1'i kapattım. Bunlar bileşke çarpma pozisyonu. Bunu olduğu gibi aldım. Bunlarla bir işim yok. Peki Q2'nin katsayısı kaç arkadaşlar? 1. Değil mi? Yani türevidir. O zaman burası 1 ise 8Q1 çarpı 1'den yine 8Q1 olacaktır arkadaşlar. Buranın Q2'ye göre türevi ise üst ifadesini türev kuralı gereği ne yaptım? Başına çarpan olarak getirdim. 2 ile 12'yi çarptım 24. Q2 yine türev kuralı gereği üzerinden bir sayı çıkarttığım zaman 1, bir sayının da birinci kuvveti kendi sayını vereceği için 1 yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Artı 8Q2'nin de türevi Q2'nin katsayısı olan 8 değeridir. 0'a eşitliyorum. Şimdi buradan arkadaşlar biz ne istemişiz? Q1'e göre. Değil mi? Q1 alanın. O halde diyorum ki Q1'i bulacağım için kimi yok edeceğim? Q2'yi yok edeceğim. Q2'yi yok edebilmek için de diyorum ki Q2'nin katsayısı birinci denklemde 8 iken ikinci denklemde eksi 24. Ne demiştik? Yok etme metotlarından iki tane bir kuralımız vardı. Birincisi işaretleri zıt olmalıydı. Evet, zıt otomatikman var. Peki ikinci kural neydi? Katsayıları eşit olmalı. Birinci denklemde Q2'nin katsayısı 8 iken ikinci denklemde Q2'nin katsayısı 24. O zaman ben burayı 3 ile genişletir isem 3 çarpı 8'in 24, 24. Katsayılarını eşitledik mi? Eşitledik. İşaretleri de zıt mı? Zıt. Bütün imkanlar hepsi sağlandı değil mi? O halde bunu genişletelim. 3 çarpı 24 diyorum. 72. İşaretim eksi 3 ile 4'ü çarptım 12 Q1. İşaretim artı 3 çarpı 8'den 24 Q2 eşittir 0. İkinci denkleme herhangi bir işlem yapmadığım için bunu olduğu gibi alıyorum arkadaşlar. 8Q1 eksi 24Q2 artı 8 eşittir 0'dan. Şimdi buradan bir toplam işlemi yaptığımızda artı 24Q2 eksi 24Q2 değil mi? Bunlar artık birbirini götürdü. Ne kaldı? Bir 72 sabit sayımız var. Bir de 8 sabit sayımız var. Topladım 80. Başka? Eksi 12Q1 var. Artı 8Q1 var. Topladım arkadaşlar. Eksi 4Q1 yapar değil mi? Eşittir 0'dan. Q1'imizi istiyoruz. O zaman Q1 yalnız bırakabilmek için eşitliğin sağına eksi iken artı olarak gönderdim. Burada ne var? 80. Q1'e de yalnız bırakabilmek için Q1'in katsayısı olan 4 sayısını yani şöyle düşünebilirsiniz. Yalnız bırakabilmek için katsayısını her iki tarafa da ne yaptım? 4'e böldüğüm takdirde Q1'in bana burada yalnız kaldı. Buradan da 80'e de 4'ü sadeleştirdiğim zaman Q1'imin değerini 20 olarak bulmuş olurum sevgili arkadaşlar. Yani bu durumda cevabımız Bursa olacaktır.
Evet, geçiyorum 17. soruya. Tüketicinin bütçe kısıtı altındaki fayda maksimizasyon probleminde Lagrange çarpanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar harcamanın marjinal faydası. Daha öncesinde ifade ettiğimiz için sürekli şu anda bunun geniş olarak üzerinde durmuyorum. Çünkü defaten dersimizde bunu dile getirdik arkadaşlar. Cevabımız harcamanın marjinal faydasıdır diyoruz. Peki biz bunu konu tarama testinde anlatırken nasıl ifade etmiştik? Tüketicinin bütçe kısıtları altında fayda maksimizasyonunu çözmek için kullanılan matematiksel yönteme biz ne ad veriyorduk arkadaşlar? Lagrange çarpanı değil mi? Cevabımız Adana'dır. Geçiyorum. Sermayesi verim. Allah, şimdi en baba sorulara geldik arkadaşlar. Sermayesi verilmiş ve emek değerleri verilmiş ve üretim fonksiyonu bu şekilde. Firmanın üretim sürecinde kullanabileceği toplam 6000 TL parası varmış. Buna göre maksimize etmek için ne kadar emek kullanılmalıdır? Şimdi arkadaşlar burada bayağı bir işlem süreci var. Şöyle bizim şu üretim fonksiyonumuz nedir arkadaşlar? 20K üzeri 0,4 ve L üzeri 0,6. Başka neler verilmiş? PK verilmiş 400. Bir de PL verilmiş 200. Başka ne verilmiş? Firmanın bu üretim sürecinde kullanabileceği toplam 6000 TL'de parası varmış. Şimdi arkadaşlar bize nesini maksimize etmek için ne kadar emek kullanılmalıdır? Yani bizden L'yi istiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bütün bilgiler bunlar. Peki değerli arkadaşlar biz bu tür optimizasyon sorularında çözmek için bir tane neyimiz vardı bizim? Formülümüz vardı ya. Neydi o? K'ya göre kısmi türev al, K'nın fiyatı. L'ye göre kısmi türev al, L'nin fiyatı diyorduk değil mi arkadaşlar? Peki şimdi bunun türevini alacağım için arkadaşlar şu 0,14 onda 4'te yani ondalık olan bu ifadeleri şöyle yapalım mı? Yani türev almak kolay olması açısından. 0,4 nedir? 4 bölü 10'dan. Sadeleştirirsem 2 bölü 5 olmaz mı? Peki 0,6 ise 6 bölü 10'dan sadeleştirdim. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 5, 3 bölü 5. O zaman şöyle yapalım. K'nın üzerindeki şunu almıyorum arkadaşlar. Bunu zaten formülü yerine koyduğumuz zaman bile ne olacak? Sadeleşeceği için her defasında taşımamaya gerek yok arkadaşlar. K'nın üzerinde ne oldu? 2 bölü 5. L'nin üzerinde ne oldu? 3 bölü 5 oldu. Şimdi burada K'ya göre önce bir türevini alacağım arkadaşlar. K'ya göre. K'ya göre türev alacağım için bu üst ifadesini türev kuralı ilgili başına ne yaptım? Çarpım olarak getiriyorum. 2 bölü 5. Giriyor değil mi arkadaşlar? Görünüyor, problem yok. Tamam. Çarpı K. Yine buradan da türev kuralı ilgili üzerinden bir sayı çıkartırsam 5 çarpı eksi 1 eksi 5 artı 2 çıkartırsam eksi 3 bölü 5 olur. Çarpı L yani 3 bölü 5. Bununla benim bir işim yok değil mi? Bileşke bu. K'ya göre türevi istediği için arkadaşlar benim bu L ile bir işim yok. Onu olduğu gibi taşıyorum. Geldim K'nın fiyatına. K'nın fiyatı kaç verilmiş arkadaşlar bize? 400. 400. Bakınız K malın fiyatı. K malın fiyatı zaten soruda her şeyi soruda hazır vermişler.
Peki L'nin fiyatı, düzeltiyorum, L'ye göre kısmi türev alacağım. Şimdi bu sefer ne diyoruz arkadaşlar? Şu K 2 bölü K üzeri 2 bölü 5'te bir işim yok. Neden? L'ye göre türev alacağım. K ile bir işim olmadığı için bunu olduğu gibi alıyorum arkadaşlar. L'ye göre türev alacağım. L'nin türevi ise 3 bölü 5 ifadesini başına çarpan olarak getirdim. 3 bölü 5. Sonra geldim yine türev kuralı gereği üzerinden bir sayı çıkartırsam 5 çarpı eksi 1'den eksi 5 artı 3 çıkartırsam eksi 2 bölü 5 olacaktır arkadaşlar. Sonrasında L malının fiyatı PL yani 200 verilmiş. Şimdi değerli arkadaşlarım, isterseniz burada içler dışlar çarpımı yapın, isterseniz paydalarını eşitleyin. Mesela 2 ile genişletirsem 2 çarpı 210 400, paydası da 400 buranın. Ne oldu? Paydaları eşitlemiş oldum mu? Oldum ama pay dengesini sağlayabilmek için ne yapacağım? Burayı 2 ile genişletir isem pay payda dengesini sağlamış olurum. Şimdi şöyle bir kuralımız var değerli arkadaşlarım. Eşitlik ifadelerinde paydalar aynı olan ifadelerin paydaları da birbirine nedir? Eşittir. Artık benim bu 4 pay yani paydalarla bir işim yok. Şu eşitliği tam ortasına koydum. Aynı olan ifadelerimi sadeleştirebilirim arkadaşlar. Şöyle ki burada 5 var, 5 var. Çarpan pozisyonu da sadeleştirebilirim. Burada 2'm var, burada 2'm var. Bunu da sadeleştirdim. Burada neyim kaldı? Sadece bir çarpanım 3'üm kaldı değil mi? Şimdi daha önceki derslerimizde hatırlayın arkadaşlar. K'lı yani sermayeyi kendi cinsinden olan sermayenin yanına transfer yaptım. Çarpan pozisyonda olduğu için ne yaptım? Üzerlerini topladım. Birinci kuvvetinden kendisini verir. Yani işlem yapsanız da zaten K'ya verecektir. O yüzden işlem yapmanızı önermem arkadaşlar. Sonra L'nin üzerindeki bu arkadaşı da yani emeği kendi cinsinden olan emeğin yanına transfer yaptım. Çarpan pozisyonunda üzerlerini topladım. 1 çıkacaktır toplamı ve birinci kuvveti yine kendisine vereceği için bir yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Böylelikle neyimizi L'miz 3K'ya eşit olmuş oldu. Peki bu noktadan sonra bizden bu sorudan isteniyordu zaten arkadaşlar. Soruda emek yani L istiyoruz. Biz şimdi L'yi bulabilmek için buradan bir kısıtımızı oluşturacağız. Kısıt içimize neler verilmiş? Bu arkadaşlar verilmiş. O zaman diyoruz ki bu kısıtı oluşturabilmek için verilen bu bilgileri şöyle bir kısıt haline dönüştürüyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar PK, K malının fiyatı. K malının fiyatı kaç TL'miş? 400 TL. O zaman fiyatıyla miktarını çarparsam 400K yapar. PL 200 TL'ymiş. O zaman diyorum ki fiyatıyla miktarını da çarparsam 200L yapar. Bu mal için toplamda kaç bin TL toplam kaç bin TL para bulunmaktaymış? 6000 TL. O zaman diyoruz ki toplamında 6000 TL bulunmakta ise bunları aldım, birbirlerine eşitledim ve böylelikle elde ettiğimiz bu denklem ne oldu arkadaşlar? Kısıt oldu değil mi? Yani kısıt aynı zamanda neydi bizim için? Bütçeyi ifade ediyordu. Peki şimdi gelelim. Bizden L'yi istiyor arkadaşlar. L'yi bulabilmek için buradan kısıt üzerinden ilerleyeceğim. Diyorum ki L'yi istediği için arkadaşlar.
İsterseniz K'yı her iki tarafa da bölün. 3 katsayısına bölün. K ve L'nin de K üzerinden ilerleyin. İsterseniz arkadaşlar L'yi de bulun, K'yı da bulun. Nasıl kolayınıza giderse. Hani K'yı bulup kesirli bir ifadeyle işlem hususunda biraz sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız olabilir. O yüzden L üzerinde de ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla 400K artı 200 çarpı L yerine de 3K'mı yazdım. Eşittir 6000. Ha evet, uzatabiliyoruz. Uzatıyoruz. Doğru söylüyorsunuz arkadaşlar. Ama ne yapıyoruz? Şunu düşünebilirsiniz. Yani burada K'yı yalnız bırakmak için her tarafa da 3'e böldüğüm zaman L bölü 3. İşte L bölü 3 de biraz kesirli bir şekilde işlem yaparken yanlış yapmaya müsait olur. Ben o yüzden hani yine başta arkadaşlarımız için böyle tane tane ifade etmek istiyorum. Tamam mı arkadaşlar? 400K artı 3 ile 200'ü çarptım 600K 6000. 600, 100 daha 1000 yapar. 1000K eşittir 6000'den. Buradan ne oldu? 1000K, 6000K. 1000'leri böldüm arkadaşlar. K'nın değeri buradan bana 6 çıktı. Peki şimdi gelelim bakın L'ye. L'yi bulabilmek için de diyoruz ki arkadaşlar K'mızın değeri kaç bulduk? 6 bulduk. O zaman görünüyor mu? Heh. O zaman diyorum ki arkadaşlar L eşittir buradan 18 olarak bulmuş oluruz sevgili arkadaşlarım. Tamam. Bu durumda cevabımız Ceyhan olacaktır. Peki bizim böyle 5. denemede 19. soruda böyle bir soruya yer verdik arkadaşlar. Aynı şekilde hemen alalım. Verilenler neler? Q eşittir X üzeri 0,5, Y üzeri 0,5. Başka Px'imizin değeri 4, Py'mizin değeri 8. Başka bir de 960 birimlik bir bütçe var. Peki ne istemiş? Q'ya ulaşmak için ne kadar X gereklidir? Şimdi değerli arkadaşlarım, X'li de olsa, Y'li de olsa, K'lı da olsa, L'li de olsa, A'lı da olsa, B'li de olsa arkadaşlar hiç fark etmiyor. Yani yaptığımız mihval çözüm hep aynı mihvalde ilerleyeceğimiz için değişen bir şey yok sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu tür optimizasyon sorularında arkadaşlar aklımızda olsun. İlk önce şu formülü hemen bir yazalım. Nedir? X'e göre kısmi türev al, X'in fiyatı. Y'ye göre kısmi türev al, Y'nin fiyatı. Formülümüz bu. Şu 0,5'leri biz türev almakta kolay olması açısından ne diyoruz arkadaşlar? Hani 0,5 ya bu. Bunu şöyle bir şey yapabilir miyiz? Hani 0,5 5 bölü 10'dan sadeleştirirsem 1 bölü 2 olur ya arkadaşlar. Tamam. O zaman diyorum ki x'in üzeri 1 bölü 2 Y'nin de üzeri 0 tam onda 5'ten sadeleştirdik 1 bölü 2. Şimdi önce ne yapacağız? X'e göre türev alacağız. X'e göre türev alabilmek için diyoruz ki arkadaşlar bu x'in üzerindeki bu arkadaşımın türev kuralı gereği başına çarpı olarak getirdim. 1 bölü 2 çarpı x. Burada da türev kuralı gereği bir sayı eksilttiğim zaman eksi çarpı eksi 1 eksi 2 artı 1 çıkartırsam eksi 1 bölü 2 değerini elde ederim. Bu bileşik olmasından dolayı arkadaşlar y'li bir işim yok. Onu sabit olarak düşünebilirsiniz. Olduğu gibi alıyorum. Şimdi x malının fiyatı. X malının da fiyatı kaç arkadaşlar? 4 verdik. Geldim. Y'ye göre ne yapacağım? Bu sefer türev alacağım. Y'ye göre türev alacağım için arkadaşlar bu sefer benim bu x'te bir işim yok. Tamam. Tekrar y'ye göre türev alacağım için ben bu x'te bir işim yok. O yüzden bu x'imi olduğu gibi aldım. Çarpan pozisyonunda ya. O nedenle. Sonra geldim arkadaşlar. Neye göre türev alacağım? Y'ye göre alacağım. O zaman diyorum ki y'nin üzerindeki bu arkadaşımı türev kuralı gereği başına çarpan olarak getirdim. 1 bölü 2 çarpı. Şimdi y'nin türevini alabilirim. Yani diğer kısmında türev kuralı gereği üzerinden bir sayı çıkarttığım zaman 2 çarpı eksi 1 eksi 2 artı 1 çıkartır isem eksi 1 bölü 2 değerini elde etmiş olurum. Bu durumda arkadaşlar y malında fiyatı kaç? 8 TL. Şimdi diyoruz ki hani isterseniz içler dışlar çarpımı yapın, isterseniz sevgili arkadaşlarım buranın paydasını 2 ile genişletirseniz 8, 8 paydaları eşitlediniz. Ama 2 ile genişlettiğinizden dolayı da buraya ne yapacağız? Payda dengesi sağlayabilmek için yukarıda 2 ile genişletmemiz gerekiyor. Anlaştık mı? Peki paydaları eşit mi arkadaşlar bu arkadaşlarım? Eşit. Diyoruz ki eşitlik durumunda paydaları aynı olan ifadelerin payları da birbirine eşittir arkadaşlar. Artık benim bu paydalarla bir işim kalmadı. Eşitliğimi ortaya koydum. Şimdi çarpan pozisyonunda olmasından mütevellit diyoruz ki arkadaşlar aynı olan bu arkadaşları ne yapabiliriz? Sadeleştirebiliriz değil mi? Peki başka katsayılı bir şeyim var mı? Şurada bir iki sayım var. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar x malını geliyorum kendi cinsinden olan x'in yanına çarpan pozisyonda getirip üzerine topladığım zaman x'in birinci kuvvetinden x'imi elde ederim. Aynı şekilde y üzerindeki bu arkadaşımı da kendi cinsinden olan y'nin yanına eksili iken çarpan pozisyonunda yanına getirip üstüne toplarım. Birinci kuvvetinden y elde etmiş olurum. Arkadaşlar toplasanız da zaten getirip işlem yapsanız da yine y'yi elde edeceğiniz için arkadaşlar işlem yapmanıza gerek yok. Zaten birinci kuvvetinden elde edeceksiniz. Tamam. Sonra geliyorum. Bu noktadan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Kısıtımız üzerinden ilerleyeceğiz. Peki kısıtımız neydi? Hani dedik ya burada fiyatı, bu da x malı. Fiyatıyla x malını çarptığım zaman 4, şöyle yapalım. 4x yapar. Burada da fiyatıyla miktarını çarptığım zaman 8 çarpı y'den 8y yapar. Bunun içinde kaç birimlik mal var? 960 birim var. Topladım arkadaşlar 960 birim. Neyimizi elde etmiş olduk? Kısıtımızı elde etmiş olduk. Yani bu kısıt neydi arkadaşlar? Bir daha. Kısıtımız bizim bütçemizde, öyle değil mi arkadaşlar? Bütçemiz. Şimdi bu noktadan sonra diyorum ki arkadaşlar buradaki bizden ne istiyor? X'i istiyor. O zaman ben x'i bulabilmek için değerli arkadaşlarım burada x'imizin değeri kaç? 2y. O zaman ben şuradaki 8y'yi hani daha pratik yapalım mı? Burayı 2 ile 4 ile genişletirsem 4 çarpı 2'den Yani şöyle genişletme babında derken çarpma babında bahsediyorum. Bunu da 4'te genişletiyorum, tamam mı? Aynı şekilde. 4'te 2'yi çarptım 8y. 4'te x'i çarptım 4x. Şimdi geldim. 4x'im kaça eşit oldu? Ya da 8y'im kaça eşit oldu? 4x'e değil mi? 8y 4x'e eşit oldu. Bizden x'e göre istiyor. 4x'im de burada var. Kaç? 960. 4x 4x daha 8x eşittir 960. Buradan da x'i yalnız bırakabilmek için arkadaşlar x'in kuvveti olan 8 sayısını her iki tarafa da 8'e bölersem ne olacaktır? 8'ler birbirine götürür. X'imizin değeri buradan 120 olarak bulmuş oluruz sevgili arkadaşlarım. Bu durumda cevabımız 120'den cevabımız Denizli olacaktır sevgili arkadaşlarım. Evet, 19'a geliyorum. Niye verip son soru son dakikaya bırakmışız biz? Oo, 3'ü de okumayacağız, son varmış. Allah Allah. Evet. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım mı? Bunu anlatımları bir kısım daha yapalım arkadaşlar. Aslında kolay da. Hani kolay derken zaman alıyor sadece. Yoksa çözümü böyle çok aman aman değil. O yüzden arkadaşlar bunu da son iki soruyu da 5. kısım olarak devam edelim, olur mu? Peki, anlayışınız için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, 5. kısımda o zaman görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.